Merhabalar. Siz de Pqueen'i takip ederek, izleyerek bir çekiliş kazanmak istemez misiniz ha? Akılları yerinden oynatacak bir fırsatla beraber bu sefer kapılarınızı aşındırıyoruz. Kütahya'da bir artı bir bir odada bir gecelik konaklama. Siz keyfinize bakarken düşünmeniz gereken tek şey eğlenmek. Tesla'ları boş verin. Huzur ve konforun bir numaralı adresi Pqueen'i seçin. Teşekkürler. <laughs> Mevcut ekonomide yapacağım max çekiliş.